İdev sesli kitap.
Hikayelerle Değerler Eğitimi. Dera ile Yali. Küçümsemek. 4. Bölüm. Atmaca biraz daha ileriye doğru uçmuş ve aşağıda Yali'yi görmüş. Yali'nin yanına süzülerek inmiş. Yali hastalıktan ve yorgunluktan bitkin halde uyuyormuş. Atmaca, Yali'yi uyandırayım mı acaba diye düşünmüş. Ama Çalan'ın söylediği aklına gelmiş, Yali'yi uyandırmaya karar vermiş. Yali, uyan! Yali atmacanın sesiyle uyanmış. Ama gördüğünü rüya zannetmiş. Tekrar gözünü kapatmış. Atmaca tekrar seslenmiş. Yali, uyan Yali! Yali o kadar hasta ve bitkin bir haldeymiş ki bir türlü uyanamıyormuş. Atmaca sivri gagasıyla Yali'yi hafifçe vurmak zorunda kalmış. Yali! Yali uyan, iyi misin? Yali atmacanın gaga darbesiyle kendine gelmiş, hafifçe doğrulmuş. Atmaca hoş geldin. Atmaca sormuş. Yali çok bitkin görünüyorsun. Ne oldu? İnşallah ciddi bir şey yoktur. Yali sevinçle, Atmaca seni gördüğüme çok sevindim, demiş. Hani sen fil avcılarından bahsetmiştin ya. Evet, hatırladım. Daha önce yakınlara öldürülen iki fil vardı. Onlar geçen hafta tekrar buraya geldiler. Atmaca endişelenmiş. Eyvah! O avcıları ben buraya gelirken yine gördüm. Buraya çok yaklaşmışlardı. Yali anlatmaya çalıştı. 2 gün önce geldiğinde de sana söyledim. <coughs> Ama çoktan uçmuştun, duymadın. Atmaca uçmaya hazırlandı. O zaman hemen onları bulup haber vermem lazım. Evet, bir an önce gidip onları uyarman lazım. Atmaca hemen havalanmış ve filleri aramaya başlamış. Biraz ileride Dera'yı görmüş. Hemen yanına inmiş. Selamünaleyküm Dera. Aleykümselam Atmaca. Ben Yali'nin yanından geliyorum. Yali size bir haber vermemi istedi.
Dera sormuş. Ne haberiymiş? Atmaca anlatmış. Fil avcıları buraya çok yakınlar. Her an buraya gelebilirler. Aslında bunu 2 gün önce Yali ile ben haber vermiştim. Ama sizin burada olduğunuzu bilmiyordum. Yali ise size haber vermek için hasta haliyle 2 gün yürümüş, size ulaşamamış. Dera şaşırmış. Ya öyle mi? Demiş. Atmaca yaşadıklarını kısaca söylemiş. Ben de kaplumbağa Çala ile karşılaştım. O da 2 gündür size ulaşmak için yürümüş. O kadar yorgundu ki bana sadece Yali diyebildi. Sonra bayıldı. İkisi de sizi kendi canlarından daha fazla düşünüyorlar. Dera daha çok şaşırmış. İkisi de bizi bu kadar kendilerine dert edinmişler öyle mi? Atmaca başını sallayarak onaylamış. Evet, ikisi de çok yorgun, bitkin ve üzgündüler. Dera kaplumbağa Çala ile Yali'ye yaptıkları için çok pişman olmuş. Kendi kendine şöyle demiş. Ben nasıl bir canlıyım ya? Onları nasıl da üzdüm? Atmaca Dera'yı uyarmış. Şimdi hiç vaktimiz yok. Arkadaşını da bulmamız lazım. Hemen buradan uzaklaşıp bir yere saklanmamız lazım. Dera birden o insanları ezeceğim demiş. Hele bir gelsinler, onları ne yapacağımı göstereceğim. Atmaca şaşırmış. Ne dediğimi anlamadın galiba. Onlar avcı ve silahlılar. Dera annesinin intikamını almak için fırsat yakaladığını düşünüyormuş. Atmaca ise Dera ile Tume için çok endişeliymiş ve şöyle demiş. Neyse Dera, bunları konuşacak vaktimiz yok. Hemen arkadaşını bulalım. Neredeyse gelirler. Dera bir türlü gitmek istemiyormuş. Tume nerede bilmiyorum. Ben bir yere gitmiyorum. Atmaca Dera ile uğraşmak yerine Tume'yi aramaya koyulmuş. Havalanmış, çevreye bakmış, Tume'yi ağaçların arasında görmüş ve hızla yanına konmuş. Selamünaleyküm, sen Dera'nın arkadaşısın değil mi? Tume atmacaya bakıp onaylamış. Aleyküm selam. Evet, benim adım Tume. Atmaca heyecanla. Tume, avcılar sizin peşinizde ve her an gelebilirler demiş. O zaman hemen buradan ayrılmam lazım. Yalnız Dera'ya da söylemeliyim. Atmaca anlatmış. Ben Dera'ya söyledim ama o avcıları ezeceğini söylüyor. Onunla sen konuşsan daha iyi olur. Tume üzülmüş. Ah Dera ah! Hala küçücük bir çocuk gibi davranıyor. Hemen yanına gidelim.
Tume ile Atmaca Dera'nın yanına gelmişler. Avcı köpeklerinin havlama sesleri ise artık duyulmaya başlanmış. Tume Dera'yı görür görmez hemen seslenmiş. Dera, çabuk ol, gidiyoruz. Avcılar gelmek üzereler. Çabuk ol, acele et. Dera inadını sürdürüyormuş. Ben o katillere günlerini göstereceğim. Onları ayaklarımla ezeceğim. Hortumumla fırlatacağım. Tume Dera için çok üzülüyormuş. Elinden geleni yapmak istemiş. Atmacaya göz kırpmış. Atmaca uçmuş ve bir iki dakika sonra tekrar gelmiş. Dera, avcılar tam şu taraftalar, istersen onları ezebilirsin. Dera oraya koşmuş. Tume ile Atmaca bunu önceden planlamışlar. Dera'nın en azından avcıların bulunduğu yönün tersine gitmesini sağlamışlar. Atmaca Tume'nin de hemen uzaklaşmasını istemiş. Tume de hızla oradan ayrılmış. Dera'nın gittiği yöne doğru gidiyormuş. Dera gittiği yerde avcıların olmadığını görmüş ve bir çalılığın arkasına gizlenmiş. Avcıların gelmesini bekliyormuş. Tume ise Dera'yı aramış ancak bulamamış. Uzaklara gittiğini sanmış ve yoluna devam etmiş. Avcılar Avar ile Moza birbirinden biraz uzaktayken Avar'ın avcı köpekleri Dera'nın bulunduğu yeri bulmuşlar. Avar da Dera'yı uzaktan görmüş. Tam Moza'ya haber verecekken biraz duraksamış. Dera'ya yalnız yaklaşmaya karar vermiş. Dera Avar'ın geldiğini görmüş ve Avar'ın üzerine doğru koşmuş. Avar geri kaçıp bir kayanın üzerine çıkmış ve silahını Dera'ya doğrultmuş. Avar Dera'yı öldürmek istemiyormuş ama Dera bunu bilmiyormuş. Avar Dera'nın tarafına birkaç defa ateş etmiş. Böylece Dera'nın oradan kaçmasını istiyormuş. Gelen kurşunlardan birkaç tanesi Dera'nın kulağına isabet etmiş. Dera canı acıyınca bir süre olduğu yerde dura kalmış. Tüfek seslerini duyan Moza hızla oraya gelmiş. O da Dera'yı fark etmiş. Moza Avar'ın yanına gelmiş. Tebrikler Avar, sonunda bir fil yakalamışsın. Bunu yapacağını biliyordum Avar, bunu biliyordum. Şimdi ben bu taraftan, sen de şu ileride o file ateş edeceksin. Adamlarımız da yaklaşıp file iplerini atacaklar ve devireceğiz. Avar ateş ettiğine pişman olmuş. Ateş etmeseydim Moza'nın belki de haberi olmazdı diye düşünmüş. Moza adamlarına talimat vermiş, kendisi de ateş edeceği yere çökmüş.
Tam ateş edecekken üzerine bir maymun atlamış. Tırnaklarıyla Moza'nın gözlerine vurmuş. Moza gözlerini tutarak acı içinde bağırmış. "Ah gözlerim, gözlerim!" Diğer maymunlar da Moza'nın adamlarının üzerine atlamışlar. Gelen maymunlar Yali ve arkadaşlarından başkası değilmiş. Avar koşarak Moza ve adamlarının yanına gelmiş. Maymunlar onun üzerine de atlamışlar. O da maymunlardan kurtulmaya çalışıyormuş. Onlarca maymun sürekli saldırıyormuş. Avcılar ellerini silahlarına atmışlar. Bir anda Dera üzerlerine hücum etmiş. Sesleri duyan Tume, Kaplumbağa, Çala ve Atmaca da arkadaşlarıyla gelmişler. Arkadaşları içinde kimler yokmuş ki? Aslanlar, kaplanlar ve daha niceleri. Avcılar korkmuşlar, kaçmaya başlamışlar. Moza ve arkadaşlarının her birinde bir yara varmış. Hepsi acılar içinde kıvranıyorlarmış. Dinlendikleri ilk yerde Avar, Moza'nın yaraları ile ilgileniyormuş. "İlk defa maymunların böyle saldırdığına şahit oluyorum," demiş. Moza kendi kendine konuşur gibi, "Avar, sanki sen haklıydın," demiş. "Seni dinlemeliydim. Bu fil avından bize hayır yoktu. Sanki maymunlar bize ders vermek istedi." Avar memnundu. "Moza, canımızı zor kurtardık. Fil bile neredeyse bizi eziyordu. Artık buradan çekip gitmemiz lazım." Moza başını sallamış. "Evet, hemen çekiliyoruz. Şimdi fil dişini değil gözlerimi düşünüyorum. İnşallah gözlerim iyileşir. Can ne kadar tatlıymış, şimdi daha iyi anlıyorum." Yali ve Çala Dera'nın kurtulduğuna sevinmişler. "Dera, sana bir şey yapacaklar diye çok korktuk. İyisin değil mi?" Dera başını önüne eğmiş. "İyiyim çok şükür," demiş. "Allah sizden razı olsun. Bir de ben size kabalık ettim. Çok çirkin davrandım. Sizi üzdüm. Beni affettiniz mi?" Yali sevinmiş. "Dera, sen bizim arkadaşımızsın. <coughs> Biz seni çoktan affettik." Dera da gülümsemiş. "Çok teşekkür ederim. Ben dersimi aldım. Bundan sonra kimseyi küçük görmeyeceğim. Hiç kimseye kibirlenerek kötü davranmayacağım."